Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Rise of Kingdoms bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, kralımız Enkidu'nun hesabındayız. Bu K V K ne kadar kill point kastı, ne kadar kaynak harcadı, ne kadar asker öldürdü ve garnizonlarına, rallilerine ve açık alana çıkan kıtalarının ekipmanlarına, dizilişine vesaire vesaire, yani hesabın altını üstüne getireceğiz. E, bunları anlattıktan sonra da E, ekipmanları işleyeceğiz arkadaşlar. E, o yüzden e, videonun sonuna kadar izlemeyi kesinlikle size öneriyorum. Çünkü sonda bir de güzel ekipmanlar işleyeceğiz abi. Alelade ekipmanlar değil, gerçekten sağlam ekipmanlar iş, işleyeceğiz. E, aynen. E, video geçmeden önce lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum size. Şimdi arkadaşlar e, ne kadar kill point kastı ilk önce onu söylemek istiyorum size. Bu K V K e, şimdi şöyle abi. Ee, Z beşte eğer ki benim kanalı takip edenler varsa, canlı yayınlar özellikle, ee, Z beşte güzel savaştık. Z yedide de çok çok kanlı bir savaş oldu. Yani gerçekten çok şahane savaş oldu ama e, kralın topraklarına geldiğim zaman arkadaşlar açıldı. Ortalama dört saat boyunca kılıçlar çok yangındı. Yani çok keskin kılıçlardı. Ama ondan sonra ateş kampı bir kere uyumaya gitti. E, toprak kampı da rüzgara direnemedi. Yani her türlü kayboldu. Yani şu ana kadar nasıl olmuştu abi? Z beşte örneğin kaybetmişlerdi ama sabah yarın yani sabah olduğunda daha güçlü saldırdılar. Ondan sonra biz daha güçlü saldırdık falan filan, günlerce sürdü burası. yedinci seviye geçişlerde zaten öyle her zamanki gibi. Ama kralın topraklarında gerçekten o kadar şahane bir savaş olmadığından dolayı e, çok uzun sürmedi. Ama ona rağmen sekiz yüz milyon kill point kastı hesap. Ee, şey beş kıtayla. beş kıta gerçi beş kıta değil. En başta biraz beş kıta oynadı ama ondan sonra çok fazla asker öldürdüğünden dolayı beş kıta çıkamaz hale geldi hesap. Ee, öldürdüğü asker abi iki nokta yedi milyon T beş. Hepsi T beş. Yani e, burada görüyorsunuz zaten kırk dört tane T bir, yetmiş tane T bir. Yani burada ne kadar ölü varsa hepsi T beş arkadaşlar. Onun dışında on dokuz B kaynak harcamış. yirmi B diyelim hatta buna biz. yirmi B kaynak harcamış. Ee, bu K V K'ya on bir B, on bir B, on bir B, e, on B. Yani on bir, on bir, on bir, on B kaynak ile girdi. Ve e, yani şimdi e, siz merak ediyorsunuz bu kadar kaynak nereye gitti? Çünkü hepsini harcamamış. Yani çok fazla yardım etti abi. E, Z beşten kralın topraklarına kadar insanlara çok fazla yardım etti. Çok fazla. Yani e, bana da sürekli kaynak gönder, özellikle altın abi. Altın çok fazla gönderdi millete. E, Yani şimdi siz e, yardım etseniz de, tamam mı, arkadaşınıza artık neyse ne. Bir de örneğin hatta kral olsanız bile abi gıda, taş, odun falan insan canını acıtmıyor ama altın göndermek insanın canını her türlü acıtıyor abi. Çünkü altın e, çok zor. Yani bulunması gerçekten çok zor bir şey. Altın bile çok fazla gönderdi. E, gerçekten çok güzel iş çıkardı bu K V K. E, ve genel olarak da şöyle gözüküyor arkadaşlar. İkinci yerde e, iki nokta yedi milyon ölüsü var. T beş hepsi. Ve sekiz yüz milyon kill point kasmış. Tam net bir şekilde sekiz yüz milyon kill point. Ee, istiyorsanız da ekipmanlarına gidelim arkadaşlar. Kubing'in ekipmanı bu. Ee, bu aslında şey ralliler için. Yani bu davul var ya. Bunu, bunu zaten rally için yapmış kendisi. Ama videonun sonunda ekipmanları iş, işleyeceğiz. Bu artık süvari rallisi açmadı. Hatta artık N Q'da hiçbir ralliyi açmıyor. Sadece garnizon tutuyor. Garnizonu da birazdan size göstereceğim arkadaşlar. Ee, bunu ayrıştırmayacak. Başka bir ekipmanı ayrıştıracağız. Ee, aksesuar. Ama e, bunun yerine başka yani şey öfke borusunu getireceğiz. Ee, onun dışında yani süvari ekipmanı böyle. Süvari dizilişi böyle arkadaşlar. Ee, özel, nadir nadir, normal yazıt. Ee, Liu Chen'in ekipmanı e, bu ikinci piyadenin ekipmanı arkadaşlar. E, ve biz bunu yak, birazdan ayıracağız. Şey, ay, şey e, parçalayacağız, ayrıştıracağız artık neyse ne. E, buradan da zaten tam bir tane aksesuar şeyi çıkacak. Çünkü kritik bir de. E, bu arkadaşlar garnizonun e, dizilişi. Garnizon dizilişi böyle. E, özel yazıt. Bir tane, iki tane nadir, iki tane de normal. E, garnizonun asıl ekipmanı ise arkadaşlar böyle. E, biz bunu da eğer ki ekipman diye tahmin ediyorum ki kalır. Biz bunu da kritikleştirmeye çalışacağız bu videoda. E, yani umarım videonun sonunda full kritik bir e, ekipman olur. Bayağı güzel olur yani buraya da kritikleştirirsek. Zaten her şey sağlam abi. E, aksesuar kritik e, ikisi de. Pantolon kritik, üstelik bir de dört olmuş. E, çekiç, e, umut peleri e, vesaire vesaire. İşte çoğu şey kritik. E, sağlam ekipman. Gerçekten yani Gorgo, e, Heraklius çok şahane e, şey tuttu arkadaşlar. Garnizon tuttu bu K V K. Gerçekten paramparça etti. Bütün gelen ne kadar rally varsa hepsini darmadağın etti, bıraktı. E, Nevski'nin bu ikinci, bu şey değil. Bu buna ait değil. Hatta bunu kaldıralım direkt. Buraya başka bir ekipman şey gelecek yakında. E, yapacağız. E, bu onu kendisine bırakacağım. E, ben çok şey karışmak istemiyorum. Çünkü bir de çok fazla burada aksesuar var. Ben şimdi karıştırmayayım birbirine. E, pantolon da bir de değiştireceğiz ama bu videoda değil. Yani büyük ihtimalle değiştiririz ama bu videoda değil. Ben kendisiyle zaten konuşurum. Ayrıştırırız biz bunu. Bunun yerine şafak külünü koyarız. Ee, ikinci süvarinin ek şey dizilişleri de teçhizatlarda böyle beş tane normal yazıt, on sav-, on saldırı, sekiz dört savunma, yedi sekiz sağlık.
Ee, ve e, onun dışında liderlik ekipmanı da var arkadaşlar. Şöyle e, ekipmanlar böyle mevcut. Şöyle de bir göstereyim. Piyade çıkıyor. Onun dışında yani otuz beş bin, yani kıtayı sayıyorum ben size arkadaşlar. otuz beş bin T beş okçu, otuz beş bin T beş süvari ve geri kalan he, yani şey piyade oluyor. Şöyle ve yani bilmeyenler için anlatıyorum. Ve diziliş de böyle. Dizilişi çok sağlam değil ama zaten kendisine de bak, her zaman izlediğim zaman neredeyse hiç kullanmıyor bu liderlik e, ekipmanını. Yani yok denecek kadar veya hiç denecek kadar kullanmıyor kendisi. E, önemli komutanlara gelirsek abi, Attila full, e, Scipio Aemilianus full, e, onun dışında e, Zenobia full, e, garnizon, yani garnizon falan filan denebilecek çoğu şey full. Takeda da full, Y S S de full. Heraklius zaten e, olmazsa olmaz zaten. <laughs> Gorgo'yla zaten, hatta şu anda kendisi garnizonda. Yani hesabın ekipmanları gerçekten bayağı şahane. Özellikle Gorgo'nun garnizon ekipmanları çok müthiş. sekiz milyon kill point kasmış, iki nokta yedi milyon, e, hatta iki nokta yedi milyon az arkadaşlar. Yani e, bu, bu K V K hani kralın topraklarında fazla savaşmadığından dolayı sadece iki nokta yedi milyon öldürebilmiş. Geçen K V K üç nokta beş milyon T beş öldürmüştü kendisi. üç nokta beş milyon, yani sekiz yüz bin daha fazla. sekiz yüz bin daha fazla yani. Ee, bu K V K hani kralın toprakları hızlı bir şekilde bittiğinden dolayı çok fazla olmadı. Ee, ama şimdi bir de ekipmanlara geçmek istiyorum arkadaşlar. Ben burada şey aldım. Burada görüyorsunuz, e, bir tane var. Yani bir tane az önce e, ring aldım. Şey, e, zeval yüzüğü. Bir tane de öfke borusu aldım. Şimdi de buradan biz bir tane çekiç alacağız galiba. Dur. E, bir tane başlık dedi. Bir tane de çekiç dedi. E, çekici de alalım. Aynen. E, ve bir dakika şuraya tekrar bir geri gelelim. Aynen. Bakın şimdi buradan ilk önce bir ayrıştırmak istiyorum. E, Liu Che'nin bu e, intikam, yani bu kitabı ayrıştıracağız. Şöyle bir gelelim. Ayrıştır. E, aynen kopyala yapıştır ve bitti. Güzel. Bir tane aksesuar e, ekipmanı çıktı. Şimdi gelelim ve burada işlemeye, yani bir tane ring, şey bir tane yüzük, bir tane de öfke borusu işleyeceğiz arkadaşlar bu videoda. E, öfke borusuyla başlayalım. Umarım atar yani. Kritik. Güveniyorum. Hadi. At. Ha, yapacak bir şey yok. <laughs> Maalesef atmadı. Yani atsaydı çok güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Ee, tamamdır. Devam edelim. Ee, bu kalsın. Ee, şimdi bir de buraya geliyorum arkadaşlar. Bir saniye. Ee, şuradan neredesin lan? Heh, ring ve işle tıkla ve Abi oğlum yapma ya. Üf, İkisini de atmadı ki. Hiçbirisini atmadı. Neyse yapacak bir şey yok. <laughs> Yani ama yine de iyidir. Yani kritik atması bir yana aksesuar işliyorsun abi burada. Yani ekipmanın kendisini alıyorsun. Bu bile yeterli aslında. Ee, yani onu kritiklemek ikinci aşamaya kalıyor. Ee, son bir tane olay var arkadaşlar. Onu da yapmak istiyorum sizinle beraber. Ee, ondan sonra da zaten videonun yavaştan sonuna gelelim. Yenile. Yetiyor mu ekipman malzemeleri? Dur bu yetiyor ama bir dakika. Birleştir. Ve ah be. Ulan neyse boş ver artık onu başka bir videoda yaparız. on dört tane efsanevi taş lazım. Dur bekle, belki ben buradan bir şeyler alırım diyeceğim ama yok. Aa, rastgele sandık da yok maalesef. Neyse iki tane aksesuar işledik. Bir tane öfke borusu, bir tane de ring arkadaşlar. Şey e, öfke borusu aynen, bir tane de ring. Ben onu ring söylüyorum, siz anlayın yani. Ben zevval yüzüğünü kastediyorum. Ring İngilizce e, yüzük anlamına geliyor. <laughs> Tamamdır. Yani e, hesap şu anda e, aslında max bir durumda. Yani sadece bir de e, yani şimdi biz dört tane hesabın şimdi dört tane zevval yüzüğü ve dört tane de öfke borusu e, oldu hesapta. E, hesabı e, bizim kral şey yapmak istiyor. E, şey beş tane yüzük, beş tane öfke borusu. Yani bir tane daha yüzük işleyeceğiz. Bir tane daha öfke borusu yapmak lazım ve bir de e, hızlı bir şekilde Gorgon'un bu kafalığını kritiklememiş, kritiklemek lazım. Yani şunu asıl piyadenin. E, çünkü bu garnizon tutuyor arkadaşlar bu kıta. Bu çok çok önemli. E, aynen. E, onun dışında e, çok fazla bir şey, yani zaten çok fazla bir şey yok derken daha ne olsun. <laughs> Yani izlediğiniz için buraya kadar hepinize çok teşekkür ederim. E, yani bunun hesabını tanıtmak gerçekten benim için bir şereftir diyebiliriz. Çünkü çok sevindim bana verirken e, hesabı e, tanıtmak için. E, yani bir kralın hesabı, yani benim kendi kralımın hesabı tanıtmak çok mutluyum onu tanıttığım için. E, çok şahane bir hesap. E, yani bile, bilemiyorum yani ne diyeceğimi bilmiyorum açıkçası ama e, buradan da tekrar tekrar teşekkür ederim. Yani krallık için e, yaptıkları için gerçekten bu K V K güzel performans gösterdi. E, ve Monk da aynı şekilde bizim e, yani bu ikisi ortak yönetiyor. Enkidu ve Monk. E, bu da çok gerçekten çok şahane savaşı. Bu galiba K V K başında doksanların üstündeydi. yüz milyona yaklaşıyordu. Bu da çok feci bir şekilde savaştı yani. Ortalama aynı savaşmışlar. E, kaynaktan da diye tahmin ediyorum aynı savaşmışlardır yani. İkisine de buradan çok teşekkür ediyorum. E, size de buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere ki bir sonraki video arkadaşlar e, benim ana hesabımda olacak. Ben ana hesabımda neler yaptım onu göstereceğim ben sizlere. Ee, onun dışında like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda veya canlı yayında da olabilir. Tam emin değilim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.